Merhaba, yeni bir programa hoş geldiniz. Bu programın adı Cüneyt Kampüste. Türkiye'deki çeşitli üniversite kampüslerini ziyaret edeceğim. Öğrencilerle, kurucularıyla, yöneticileriyle konuşacağım. Biraz sizlere Türkiye'deki eğitim ekosistemini farklı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bugün ilk durağım Bahçeşehir Üniversitesi, daha doğrusu Bahçeşehir Üniversitesi'nin yeni kampüsü. Future Campus adını verdikleri işte bu bina. İçeride beni e, üniversitenin kurucusu Enver Yücel bekliyor. Enver Bey benim arkadaşım. Daha önce farklı üniversitelerde kendisini e, İstanbul'da, Berlin'de, Washington'da, hatta Londra'da ziyaret ettim ve bir eğitimcinin hayatını verdiği bir eğitim serüveninde belgeselleştirdim, yakından takip ettim. Ama inanın böylesine bir tabloyla karşılaşacağımı hiç tahmin etmedim. Gelin isterseniz içeride Enver Yücel'e soralım. Burada ne yapacaklar? Future Campus nedir? Bahçeşehir Üniversitesi'nin vizyonu nedir? Türkiye'ye katkısı nedir? Ee, ne getirecek, ne götürecek? Hep beraber ona soralım. Maskemi takayım ki belki de Enver Hoca e, şey değilse, aşı olmadıysa şimdi şey yapmayalım. Belki sosyal mesafemizi koruyup bir söyleşi yapmayı becerebiliriz. Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şöyle selamlaşalım.
Yapalım.
Siz aşı olmuşsunuzdur.
Oldum.
Şöyle mesafeli dursak, maskeyi çıkartsak size rahatsızlık verir miyiz şöyle?
Tabii ki hay hay ben oluyorum.
Tamamdır hocam.
Size rahatsızlık vermesin.
Estağfurullah hocam. Hocam hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Yani ben sizin e, İngiltere, Berlin, Londra ve Washington'daki üniversitelerinizi gördüm. Bahçeşehir Üniversitesi'nin Beşiktaş'taki yerini gördüm ama böyle bir yeri beklemiyordum. Ne yaptınız hocam? Burası nedir? Nasıl tanımlıyoruz burayı?
Hocam burada çok güzel şeyler yaptık. Yapmaya da gayret ediyoruz. Halen de çalışıyoruz. Tabii yeni havalimanımıza, İstanbul Havalimanı'na on beş dakika, İstanbul'a yirmi dakika mesafede e, çok güzel bir mekan. E, orman ağaçların içerisinde yeni bir kampüse, yeni bir girişimcilik ve yenilikçilik kentine Bahçeşehir Üniversitesi ile birlikte kapılarını açıyoruz. Bizim için yeni nesil üniversite kavramında önemli bir mihenk taşı olarak da bunu görüyorum. Çünkü sadece eğitim, öğretim, akademik yapı olarak değil, aynı zamanda e, Raflardan artık bilgilerin inip endüstriye dönüşmesini sağlayacak, uygulanacak, uyguladıkların da yine burada e, Teknokentimizin, Teknoparkımızın içerisinde e, ürüne dönüşmüş hali olacak. Tabii sadece Türkiye'de burada kalmayacağız. Malum bizim bau Global'in dünya üzerinde az önce söylediğiniz gibi üniversiteleri var. Bu üniversitelerin startupları, bu üniversitelerle ilgili e, Palo Alto'daki, Stanford'daki, e, yine Washington D C'deki, Berlin'deki, İngiltere'deki merkezlerimize de burada ortaya çıkacak olan fikir ve ürünleri e, oradaki yatırımcılarla da buluşturacağız. bau öğrencileri burayı kullanması üçüncü ve dördüncü sınıfta laboratuvarlarının ve uygulama yerleri olarak ortaya çıkacaklar ve ürünlerini buraya getirdikleri zaman da yatırımcıları çağıracağız. Yatırımcılar da burada e, öğrencilerimizin veya sadece bizim öğrencimiz değil, dışarıdan gelen öğrencilerin de ortaya koydukları ürünleri yatırım yapma, tanışma fırsatları olacak. Dünya artık çok değişiyor. Değişti de zaten. Pandemiyle birlikte e, bize öğrettikleri var. Artık dünya eski dünya olmayacak. Yeni bir dünyaya doğru gidiyoruz. Yani oyunundan sağlığına, hukukuna, eğitimine her şey değişiyor. Yapay zeka ile, beş G teknolojileriyle bunların hepsi değişecek. Burada aynı zamanda blockchain, yapay zeka merkezlerinin de e, yeni teknolojilerinin hep bulunduğu laboratuvarlarda akademisyenlerle birlikte e, girişimciler, yani endüstri ve öğrencilerimiz birlikte çalışacaklar. Bu çalıştığı ürünleri de e, bütün dünyaya açma fırsatları olacak.
Evet. Yani siz aslında üniversite, burada yeni bir üniversite kuruyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Yani Bahçeşehir Üniversitesi çok büyüktü ama neredeyse kaç metrekarelik bir kapalı alan var, alan var burada?
E, yüz seksen e, dönüm e, bir arazi içerisinde yetmiş bin metrekare kapalı alana sahip çok önemli bir yapıt ortaya çıktı. E, burayı dediğim gibi sadece akademinin, yani derslerin yapıldığı, amfilerin olduğu yer değil, endüstriyle iç içe olan akademisyenlerle endüstrinin birlikte ortaya çıkarabileceği bir yapıya kavuşuyor. Herhalde çok yakın zamanda Tekno Parkımızın da onayı Sayın Cumhurbaşkanlığımızdan çıkacağını umuyoruz. Çok yakın zamanda da başlayacak. Ve şu anda endüstri bunu duyduğu için, mekansal yer olarak havalimanında çok yakında olduğu için, İstanbul'a yakın olduğu için neredeyse ee, Aşağı yukarı firmalarımız da belli gibi. Amaç burada yeni nesil üniversite kavramını oturtturabilmek. Öğrenci endüstriyle iç içe olmadan, ortaya bir fikir üretmeden, işini belki kurmanın ilk temellerini atmadan e, mezun olamayacak. Yani biz artık öğrencimiz iş buluyordan çok öğrencimiz ne kadar, e, nasıl bir iş kurduğuna gideceğiz. İş kur, iş bulmuyor.
Yani iş bulmayacak, iş kuracak diyoruz. Bu yepyeni bir paradigma aslında. Aslında bunu Silikon Vadisi biraz böyle Silikon Vadisi oluyor biliyorsunuz.
Tabii ki şimdi Stanford Üniversitesi e, oradaki hocalarının her birinin şirketi var. Ve öğrencilerini aldığı zaman bu şirketlerde çalıştırıyor. Endüstriyle de iç içe oluyor. Şimdi biz burada Or- Türkiye'nin de değil, belki Orta Doğu'nun önemli e, fikirlerinin burada e, bir araya geldiği ve uygulamaya konulduğu önemli bir mekansal yer tasarladık. yirmi dört saat çalışacak burası. Yani bir akademi tabii ki olacak, tabii ki bilim insanlarımız olacak ama bunların endüstriye dönüşümünü sağlayacağız. Türkiye buna yatırım yapması lazım. Türkiye'nin geleceği, en büyük gücü gençleri. Biz eğer bu gençlere bu fırsatları verirsek, ki görüyoruz artık, verdik. Biraz sonra göreceksiniz neler üretiyorlar, neler ortaya getirmişler, hangi fikirlerle ve dünya kadar şey var. Oyun sektöründe çok mezunumuz var. Bunları yeter ki biz iyi değerlendirelim. Öğrencinin önünü açalım, yolunu açalım, bulabiliriz. Bakın kısa sürede Türkiye İHA ile, SİHA ile neler yaptığı ortada. Bu alanla ilgili yapabiliriz. Havada, karada, denizde insansız hava araçlarının yapılabildiği bir sürü ürünler var. Şimdi yine öğrencilerimizden bir tanesi deniz altındaki e, güvenlikten iletişime kadar bir ürün geliştirdiler ki bunu dünyaya anlatmaya çalışıyoruz. Çalışmamız bu şekilde devam edecek.
Şimdi tabii sizin en büyük avantajınız, siz Bahçeşehir Üniversitesi olarak dünyaya açılmış durumdasınız. Yani öğrencilerinizin seçenekleri var. Avrupa'da da bir okula gidebiliyor, işte Amerika'da da gidebiliyor ya da illa Türkiye'den de olması şart değil yani. Uzak Doğu'dan geliyor, şeyden geliyor, Afrika'dan geliyor değil mi? Bayağı bir yabancı öğrenciniz de var.
Bizim e, Türkiye'de en fazla yabancı öğrenciye sahip üniversiteyiz. Şu anda beş bin yüz otuz dört ülkeden gelen öğrenci okuyor. E, dolayısıyla özellikle Afrika'dan bin beş yüze yakın gelen öğrenci, Avrupa'dan, yani her ülkeden bizim öğrencimiz var. Biz bu öğrencileri birer elçi olarak da yetiştirmeye gayret ediyoruz. Bütün dünyadaki Türk girişimcilerle bu öğrencileri mezun olmadan buluşturuyoruz.
Evet. Yani büyük şirketler buraya gelecekler, diyecekler ki bizim Ar-Ge departmanımızı biz sizin bu teknoparkınıza gelelim, bu kampüste olsun, bizim profesyonellerimiz gelsin.
Tabii tabii tabii.
Mesela şu şirkete yatırım yapsın ve ona mentörlük yapsın, know-how versin ya da bizim şöyle bir şeye ihtiyacımız var.
Tabii tabii. Hocalarımız da, hocalarımız da öğrencilerimizin birlikte geliştirdikleri ürünleri burada endüstri görecek, yatırım yapacak.
Yani aslında bu kadar da kolay, basit, e, çok değerli ürünler elde edenler var. Yapay zekayı, beş G teknolojisini, bunlarla ilgili çalışan arkadaşlarımız var. Öğrencilere biz bunları anlatıyoruz. Akademisi e, teorik dersleri gördükten sonra bu işe daha fazla önem veriyoruz. Uygulama olmadan artık günümüzde eğitim, öğretim veya bir uygulama e, söz konusu değil. Mutlaka uygulamanın içerisinde olmamız şart.
Şu hoşuma gidiyor. Şimdi bakıyorsunuz pek çok şeyde Türkiye'de bir atanma isteyen şey var. Öğretmenler atanmak istiyor. İşte mimarlar bile atanmak istiyor. Yani bir yerde iş bulmak istiyorlar ve genelde de bizdeki en garanti işte memur, memuriyettir yani. Hani öyle bakılır. Ama siz şimdi burada bu mantaliteyi de değiştiriyorsunuz.
Ha, değiştireceğiz.
Diyorsunuz ki yani sen işini kur kardeşim.
İşini kur. Birlikte olun, beraber olun. İş nasıl kurulur? Muhasebesinden avukatına kadar her şey araç gereçleri de hazır. Yani ben şu işi yapmak istiyorum diyen bir öğrenci, bir girişimci, bir startup gelip burada işini kurabilir. Bize onu e, yapması gerekenleri sırasıyla e, adımlarını atılan bir mekansal yer olarak e, evet. tasarladık.
Enver Bey, ben geçen sizin bir videonuzu yayınladım. beş altı yıl önce siz diyorsunuz ki artık biz uzaktan eğitime geçmeliyiz. Bu iş başka, dünya başka bir yere gidiyor.
Evet.
Daha ortada pandemi yok. Ee, uzaktan eğitim yok. Zorunlu olarak e, yap, yapılma yok. Bu pandemiden sonra ne öngörüyorsunuz? Biraz da burada onu yapmaya çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla. Eğitim nasıl etkilenecek? Ne, nereye evrilecek?
Şimdi işte yaptığımız işlerden birisi de ona yol gösteriyor. Artık amfideki ders her yerde var. Telefonlarımızda var. Her yerde var. O zaman biz bu bilgileri, bu öğrendiklerimizi uygulamamız lazım. Ve hocanın mentorluğunda e, bunun yapılması lazım. Biz burada bunu yapacağız. Artık yapacağız, uygulayacağız. İşte o öyle olacak, bu böyle olacak değil. Bir fiil uygulayacağız. Bu anlamda eğitim, öğretim pandemiyle birlikte artık uzaktan, dijital anlamda yapılmaya başlandı ve bu, e, bundan sonra da böyle olacak. Yani eski yeniden geriye gelmeyecek. Yani, e, ve hibrit bir eğitim öğretime geçilecek. O alanda da Türkiye iyi. Evet, Türkiye'nin eksiklikleri oldu ama dünya ile mukayese ettiğimiz zaman uzaktan öğretimde Türkiye'nin durumu iyi. Bizim uzaktan öğretimle ilgili şunu söyleyebilirim ki hem üniversite olarak hem ilkokul, ortaokul olarak dünyanın en iyisiyiz. Çünkü yirmi yıl önce biz buna yatırım yaptık. Türkiye'nin en büyük gazetesi yirmi yıl önce manşet attı.
Giresun'un köyüne uzaktan öğretim diye yirmi yıl önce. Dolayısıyla teknolojiye yatırım hangi alanda yaparsan yap karşılığını ve meyvesini alıyorsunuz. Bizim tabii yaptığımız uygulamaları ben Kanada'da, Amerika'da, İngiltere'de birkaç yerde okullarda gönderdim ve uyguluyorlar. Mesela Almanya bizden son derece çok geride. İngiltere, Oxford daha pandemiden sonra altı ay sonra uzaktan öğretime geçti. Harvard keza öyle. Biz bir, bir hafta sonra uzaktan öğretime başlamıştık. Niye? Çünkü zaten yapıyorduk. Şimdi önümüzdeki günlerde artık eski geri gelsin, derse başlayalım şeklinde olmayacak. Hibrit bir eğitim öğretim modeliyle yolumuza devam edeceğiz ve dünyada da bu iş böyle olacak.
Geçen gün e, sizin sahip olduğunuz Diyarbakır Fen ve Teknoloji Lisesi'nden gençler e, üç tanesi Harvard'a gitti herhalde, bir tanesi Brown'a gitti.
Ne?
Gurur duymamak elde değil. Hepimiz çok gurur duyduk.
Ben hayatımda
Siz biraz kıskanıyor musunuz? Ya ne Harvard'a gidiyorsunuz? Gelin kardeşim, burada Bahçeşehir Üniversitesi var diyor musun?
hayır, hayır.
<laughs>
<laughs> Asla. Diyorum ki dünya bizim. Çocuklar, dünya sizin. Dünyanın her üniversitesine gidebilirsiniz. Sadece Türkiye'nin üniversitelerine değil. Harvard'a da git, Stanford'a da git, her yere git. Ne diyorum? beş bin yabancı öğrenci bize geliyor. Bizimkiler de gidebilir. Ben o beyin göçü vesaire buna çok katılmıyorum. Bu çağda artık sınırlar neredeyse kalkıyor. Yeter ki o öğrenciye temel kültürünü ve değerini ver, e, gelenek ve göreneklerine sağlam olsun, istediği yere gitsin. Tabii Harvard'ın e, iki öğrencimizin, iki kız öğrencimizin tam burslu olarak kazanıyor olması beni çok duygulandırdı. Tabii sadece Harvard deyince tabii en çok bilinen ünlü bir üniversite ama bir tarafta Stanford'a giden var.
Tabii.
Özellikle Princeton'a giden var. Ve bunlar burslu olarak gittiler. elli dokuz tane öğrencimiz Amerika'nın Ivy League denilen üniversitelerine girdi. Bu öğrencilerimiz yarın hepsi geri gelecek. Ve gelmek için de oradaki yapılarını, uyguladıkları işleri şimdiden görüyorum. Çünkü on beş sene oldu Fen ve Teknoloji Liseleri. O anlamda ee, Bahçeşehir Uğur Eğitim Kurumları olarak çok iyi bir noktadayız.
Evet.
Elimizden gelen bütün gayretleri de gösteriyoruz. Tabii daha yapacağımız çok iş var. Ee, Türkiye'nin bu anlamda önünün açık olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin yarınlarına emin adımlarla gideceğimizi düşünüyorum. Yani Türkiye'nin geleceğine çok inanıyorum.
Bunun tabii bütün ekonomiye de bir katkısı olacak. Yani bu tür merkezlerin hem siz belki de...
Elbette ki. Türkiye ekonomisinin Önceliği ve yapmak durumunda olduğu iş budur. Katma değeri fazla üretim yapmamız lazım. Bunun da yolu eğitimden geçer, doğru eğitimden geçer, iyi eğitimden geçer.
Evet. Siz bir yandan bakıyorum e-spor takımınız da var. Mesela bunu da ilk başı baştan çeken, ilk başı çeken sizsiniz.
Bizim ilk başı çeken biziz. Az önce sporun başkanı ile görüştüm.
Evet.
Şimdi Avrupa'da oynayacağız. Ee, ve Spor Bakanımız yardımcısıyla görüştüm. E-sporla ilgili artık okullarımıza kaydıracağız. Ee, tabii ona birazcık da katkı sağlayacağız. Hep oturarak değil de arada önünde sonunda da normal e, jimnastik olarak da araya bir şeyler koyacağız.
Evet. Ben şimdi buraya geldim, binaya baktım, çok beğendim. Ya dedim buranın mimarı kim dedim. Enver Bey dediler. <laughs> Yani bütün bu şeyi anladığım kadarıyla siz işin başındasınız bu pandemi.
Ben kırk beş yıldır okul yapıları yapıyorum. İkincisi de son yirmi beş senedir de dünyanın en iyi üniversitelerini geziyorum. Okullarını geziyorum. Ee, sadece ben brief'i iyi veriyorum. Mimarı, mühendise. Ee, böyle olsun istiyorum. Yeni nesil, yeni gelecek. Mesela şimdi yeni bir hukuk fakültesi yapıyorum. Herhalde dünyanın e, yine o da en yeni e, teknolojilerle donatılmış bir hukuk fakültesi düşünüyorum. Çünkü online e, artık mahkemeler olacak. Yani
Tabii görülüyor zaten. New York'ta şu anda birçok dava ondan görülüyormuş.
görülüyor. Bununla ilgili de biz yaptık. Elimizdeki yazılımımız var. Ee, ve önümüzdeki günlerde ne zamansa ortaya koyacağız. Artık hukuk öğrencisini e, böyle yetiştirmek lazım.
Burayı kurarken size ilham veren ne oldu? Mesela şu yolu biraz ben M I T'nin içinde böyle uzun bir koridor vardır. Ona benzettim.
M I T'nin tabii e, o uzun koridorunu e, herhalde bir elli sefer mi?
Boston'daki.
elli sefer olmasa da yirmi otuz sefer gitmişimdir.
Evet.
Hep heves etmişimdir. E, bir buluş ortaya koydukları zaman onu sağına soluna koyarlar. Orada öğrenciler görsün diye. E, bizim burası tabii oraya benzesin diye inşa etmedik ama
Umarız ya içerik olarak da benzer. Önemli olan binadan, binanın ötesinde hocasıyla, üretimiyle, entelektüel.
zaten, zaten asıl olan o.
<laughs> Tabii.
Hangi binalar ne yaparsan yap, altın kaplamalı binalar da yapsan bu işin içindeki hoca, akademisyen, öğrenci asıl olan onlar.
Ve yayınları tabii onların.
Çadırda da ders yapsan yine olur. Ben bazen diyorum ki eğer öyle olsaydı, binalarla en iyi üniversiteler kurulsaydı, mesela Katar'da City şey var.
Üniversite.
City Üniversite Kampüs var. E, gezdim orayı da, inanamazsın.
Ama şimdi arada herhalde bir on beş yirmi sene geçti. Ne oldu dedim. Pek fazla bir şey olmamış. Yani demek ki insandır. Hele de bu çağda binalar güzel olabilir başlangıçta. Ama mesele vizyon ve misyondur. O vizyon ve misyona uygun olan akademik ve insanların bir araya gelmesidir. Mesela şunda e, zorlanıp o işi aşmaya çalışıyoruz. İnterdisipliner çalışmayı. Şimdi laboratuvarlara bakalım, üniversiteleri gezelim. İşte şu mühendislik laboratuvarı, fizik laboratuvarı, fen laboratuvarı vesaire. Artık böyle bir şey yok. Laboratuvarların hepsi iç içe, interdisipliner. Hatta bunun için de sanat da. Düşün, cep telefonumuza bakın. Sadece teknoloji, mühendislik yok. Orada tasarım var. Hiçbir mühendislik tasarımsız ve sanatsız olmaz. Mutlaka ki bazı Amerikan üniversitelerinde bazı sanat ve müzik bu gibi dersler zorunludur. Stanford'da çok önemlidir. Evet. Halen, e, halen değil. Müzik var. Bazı dersler zorunlu. Çünkü liselere gittim. Yine Amerika'da gittim. Lisede bütün fizik, kimya o laboratuvarları gezerken bir de tasarım şey, bu, bu ne alaka dedim. <laughs> Tasarımsız hiçbir şey olmaz dediler. Yine bir şey daha anlattım. Harvard'da bir mimarlık fakültesi e, öğretim üyesiyle tanıştım. Ders veriyor musunuz dedim. İki ders veriyorum dedi. Biri mimarlıkta, birisi business school'da dedi. Ya business school'da mimar, profesör. Yani business'ta da dedi bir insan iş kurarken bir tasarım yapması lazım. Yani her şeyi tasarıma göre dizayn ederek bir şeyler yapıyor olmamız lazım.
Müthiş. Çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Şahane olmuş. Hayırlı uğurlu olsun Enver Bey.
Teşekkür ederim. İnşallah pandemi biter bir an önce e, çocuklarımıza kavuşuruz. Burası öğrenciyle güzel, insanla güzel, hocalarımız da güzel. E, o günlerde çok yakında geleceğini umuyorum. Ya buna ne oldu?
<laughs> Bunu biraz <laughs> hırpalamışlar.
Bu hırpalamış bunu horoz.
Horoz mu?
He?
Tavuk mu o?
Yok, bu tavuk.
Bu aşağıda bir araba görüyorum. O kimin? Sizin araba mı?
Bu öğrencilerimizin, e, <laughs> benim değil, bir arkadaşımın koleksiyonundan bir araç. E, oraya böyle koyduk, daha bir renkli olsun diye. Tabii bunlar e, binanın içinin güzellikleri. Ama esas güzellik e, üniversite ise, eğitim kurumuysa buradaki çalışan akademik kadro.
Akademik kadronun gücü üniversiteyi yükseltir. Dolayısıyla biz akademisyen üniversitemize alırken de e, mutlaka bir işle, yani iş dediğim e, yaptığı bilimin uygulaması ve endüstrideki karşılığının ne olduğunu, nelerle uğraştığını da arıyoruz. Yani sadece ders veren bir akademisyen olabilir, ona da saygı duyarım ama biz daha çok uygulama içerisinde olan e, akademisyenlerin olmasını istiyoruz. Çünkü ne yaparsak yapalım burası o kadar güzel ki ama binanın içindeki akademisyen önemli. Bir de tabii bilim üretmeleri lazım, bir şeylerin yazılması lazım. E, Türkiye'deki üniversitelerin bu anlamda her geçen gün artıyor ama henüz daha yeterli değil. E, bunlara çözüm bulabilecek yine de e, bilim insanları. Dolayısıyla e, hoca kadromuz, insan e, insanın kalitesine, kalitesiz, kaliteli insan demek istemedim ama insanın iyi o <laughs> ama insanın iyi olması e, gerekir diye düşünüyorum.
Kalitesi. Ben diyeyim onu. <laughs>
O anlamda önem veriyoruz.
Hocam şöyle devam edelim isterseniz. Öğrenciler de kampüsleri özlediler gibi geliyor değil mi bu pandemide? Yani
Öğrenciler tabii kampüsleri çok e, özledi. Tabii e, gelip geliyorlar, görüyorlar.
çünkü uzaktan eğitim tamam iyi, hoş.
Bir an önce artık kampüse kavuşalım istiyorlar. E, okulu özledi. Yani okulu özledi, arkadaşını özledi.
Çünkü üniversite, üniversite dediğimiz yer aslında sadece bir ders verilen değil.
Arkadaşlarıyla bir arada olmak istiyor. Ders tabii ki arkadaşlarıyla birlikte, takımıyla, arkadaşıyla birlikte kulüplerde e, çalışacak, sporundan e, her şeyini yapacaklar.
Evet.
Yani buradaki yaptığımız bütün e, yapıları öğrencilerin ve akademisyenlerin uygulayabilir duruma gelmesini sağladık.
Burada bir şey mi var?
Yine
Oo, bayağı büyük bir amfi kurmuşsunuz sanırım.
burada da büyük bir amfimiz var. Ee, burada da yapıyoruz. Tabii aynı zamanda üniversitenin bu merkez ve birimini burada oluştururken şehirle de iç içe olmak istiyoruz. Çünkü burası, burada biz bir kent e, kuruyoruz. Evet. Yanımızda Göktürk, Kemerburgaz, Havalimanı, bunlarla da iç içe olmak istiyoruz.
Metro yakın sanırım burada.
Metro çok yakın. Ya bu ay sonu açılıyor yanımızda bir metro. Dolayısıyla e, İstanbul'un çok merkezinde bir yer olmuş oluyor.
Sizce gelecek yıldan itibaren okullar açılır mı? Yani kampüsler açılır mı? Ne düşünüyorsunuz? Bu pandemi devam eder mi? Artık okulları, üniversiteleri?
Bana göre üniversiteler ve Okullar Eylül ayından itibaren açılır.
Normale döner yani.
Normale döner ama tabii ki tamamen e, bu atlatılır ve geçer diyemiyorum ama okullar mutlaka açılır.
Evet. Açılmalı mı?
E, kesinlikle açılmalı. Özellikle anaokulu, ilkokullar mutlaka açılmalı. Çünkü bir neslin kaybına doğru gidiyor. O geri gelmiyor.
Evet.
O yaş geri gelmiyor ama üniversitede, liselerde yine uzaktan öğretimde çok fazla bir kaybımız yok. Onların kaybı akran öğrenmesi, birlikte olmaktan dolayı bir sıkıntılar olabilir ama ama anaokulu ve ilkokul özellikle bana göre hiç kapanmamalı, devam etmeli. Her şeyi kapatalım, onlarınkini açalım diye düşünüyorum ama tabii bunu bilim kurulu çok daha iyi değerlendiriyordur.
Evet. Kaç bin öğrenci burada yer alacak? Ya da kaç bin kişi diyeyim, çünkü bir kısmı öğrenci olur.
Şöyle söyleyelim, burada on bine yakın öğrenci e, hizmet alabilecek. Ama burada sadece şu bölüm, bu fakülte gibi düşünmeyeceğiz. Bütün öğrencilerimizin e, son iki yılının laboratuvarlarda ve buralarda geçmesini sağlamaya çalışacağız.
Hocam hayatınızı eğitime verdiniz. Ben sizin hayat hikayenizi de çok yakından biliyorum. Belgeselini yapmıştık. Ee, ilk günden buraya gelmek kolay olmadı. Şu anda kaç bin öğrenci var ekosisteminizde?
yüz elli bini zannediyorum birazcık geçti. Ee, özellikle de bu yüz elli bin Türkiye için her noktada oluşumuz bana daha çok büyük bir güç veriyor. İşte az önce dedim ya, Diyarbakır'daki öğrencilerimiz, e, ne bileyim Silvan'da, Bismil'deki öğrencilerimiz, yani Türkiye'nin en doğusundan en batısına, en güneyinden en kuzeyine kadar her alanda oluşumuz ve Türkiye'de e, elimizden geldiği kadarıyla biraz giderek yüz yüze, şimdi de uzaktan her yere yetişmeye çalışıyoruz. Bu memleket bizim. Yani ben kırk beş yıldır eğitimin içerisindeyim. Lise son sınıf öğrencisi iken bir noktada eğitim işletmeciliğine başladım. Sonra üniversiteye girdim. Eğitimin dışında başka hiçbir işle ilgilenmedim ve öyle bir hevesim de olmadı. Bugün yeniden dünyaya gelsem ben yine eğitimle uğraşırım. Çünkü insanla uğraşıyorsun. İnsana e, katkı sağlıyorsun. Tabii bir de şunu artık biliyoruz ki fakirin torununun da fakir olmaması için kırılma noktası eğitim. Eğer biz gençlerimize, çocuklarımıza iyi eğitim verebilirsek bu fakirliğin önünü kırmış oluyoruz. Tabii Türkiye'nin her noktasına iyi eğitimi götürdüğümüz takdirde de demokrasimiz sağlam ve iyi oluyor.
Yani öğrenci, pardon insanımız, gencimiz e, gelir dağılımından eşit yararlanabilme şansına sahip oluyor. Eğer siz eğitimde fırsat eşitliğini veremiyorsanız e, gelirde de bunu veremiyorsunuz. Adalette veremiyorsunuz, hukukta veremiyorsunuz, e, demokraside veremiyorsunuz. O zaman eğitimi hiç değilse bir seviyelerde Türkiye'nin her bölgesine yaymamız lazım. Şu mottoyla çıktık. Kaliteli eğitim her çocuğun hakkıdır dedik. Onunla yola çıktık ve şu anda her noktada varız. Bu benim için çok büyük gurur veriyor. Tabii binlerce öğrenciyi de her yıl burslu olarak okutabilme şansına da sahibiz. Ee, bu sadece Türkiye'den de değil. Mesela bundan on beş yıl önce Afrika'dan birer tane öğrenci aldım ben burslu.
Evet.
Ama şimdi o Afrika ülkelerinde ne bileyim işte Fas Başbakanı'nın çocuğu, işte Cibuti'nin Genelkurmay Başkanı Bakanı'nın çocuğu Afrika ülkelerinde çok insanlar, öğrenciler, velilerimiz var. Bunlar buraya gelip gidiyor. Ya Türkiye'nin bunlar birer e, elçisi oluyor.
Elçisi oluyorlar. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Müthiş bir şey yaratmışsınız. Bir e, umarım e, Eylül'de öğrencilerle haline de bir ziyaretine gelelim.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah beklerim. Beklerim. Teşekkür ederim.
Evet, Bahçeşehir Üniversitesi ziyaretimiz Cüneyt Kampüste serimizin ilkiydi. Gördüğünüz gibi bambaşka bir vizyon, Enver Yücel'in hayatını verdiği bir hikayede bambaşka bir eşik ve aşama diyebiliriz. Bu ziyaretimizi sadece burada bırakmayacağız. Önümüzdeki günlerde YouTube programlarında sizlere buradaki öğrencilerin, öğreti, öğretmenlerin, daha doğrusu akademisyenlerin de vizyonunu göstermeye çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Eğer siz de bu serinin bir parçası olmak istiyorsanız Kenan Taş taş yemesin diye elbette bir Kenan'a bir mail atmanız yeterli. Kenan et Dipnot T V'ye yazarsanız belki bir gün sizin kampüsünüze de geliriz, ziyaret ederiz ve sizin hikayenizi de ekranlara taşırız. O zamana kadar yeni bir Cüneyt Kampüste programında buluşuncaya kadar kalın sağlıcakla.